Yine Selef-i Salihinden bir tanesi abiler, Herim bin Hayyan diye geceleyin kalkıyormuş. Böyle ara ara kalkarmış. Sokaklarda böyle çıkarmış. Şöyle bir bağırırmış insanlara. Bakın bir de diyor ki olayı anlatanlar, Herim bin Hayyan sesinin böyle en üstüyle, yani mikrofon gibi düşünün. Böyle bağırırdı. Derdi ki Acibtu minen nar keyfe name haribuha ve acibtu minel cenne keyfe name talibuha. Bu cennet ne kadar tuhaf bir şeydir ki o cenneti isteyenler uyuyorlar. Bu cehennem ne kadar tuhaf bir şeydir ki ondan kaçanlar uyuyorlar. Bu cennet ne kadar tuhaf bir şey ki onu isteyenler uyuyorlar. Bu cehennem ne kadar tuhaf bir şey ki ondan kaçanlar uyuyorlar. Sonra da şu ayet-i kerime okuyor. Efe emine ehlul kura en ye'tiyehum be'suna beyaten ve hum naimun. Yoksa o ülkenin halkı, yoksa o ülkenin ahalisi geceleyin onlar uyurlarken azabımızın gelmesine emin mi oldular? Böyle sesini çıkarta çıkarta, bağıra bağıra bu ayetleri okuyor. Bir de üstüne Asır suresini okuyor, Tekasür suresini okuyor, sonra evine gidiyor. Ne yapıyor insanları değerli abiler? Dürtüyor, uyarıyor. Bugün maalesef böyle adamlar yok. Bugün maalesef böyle yiğitler yok. Bugün maalesef biz akşam uyuduğumuz zaman hele ki bulunduğumuz mahallede davulla, ne bileyim işte kavgayla, küfürle uyanıyoruz. Maalesef bizim içimizde Herim bin Hayyan gibileri yok. Yapacak bir şey de yok yani. Keşke olsa. İnşallah Allah onlar gibisini yaratır bir daha.